Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Çok şükür teşkilatımızla başarıdan başarıya koştuk. İl başkanlığı dönemimde 6 büyük seçim geçirdim. Hepsinde de bu Hazirun'la milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımızın katkılarıyla onların başları yadsınamaz. Gaziantep AK Parti'mizin bayrağını her zaman en yukarıya taşıdı. Bu teşkilat bir de ihtilal gördü, 15 Temmuz ihtilalini. Çok şükür hepsinden alnının akıyla, başarıyla geçtik. 7. olan kongre günümüz 3 Şubat. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Erdoğan'ın tensipleriyle bu görev yeniden bana tevdi edildi. İnşallah 2023 seçimlerine yine bu ekip Gaziantep'in bayrağını, AK Parti bayrağını en yukarıya asacaktır. Ben buna inanıyorum. Burada bulunan öncelikle basın mensuplarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim başarılarımızı, milletvekillerimizin başarılarını, belediye başkanlarımızın, ilçe başkanlarımızın, teşkilatlarımızın yapmış olduğu tüm aktiviteleri yansız, tarafsız olarak Gaziantep'le, ulusalla buluşturdular. Ben basınıma tekrar teşekkür ediyorum.
Enerjisa'nın bu konuda mutlaka kendini sorgulaması gerekiyor. Tabii biz de Enerjisa'yı sorguluyoruz. Bu olaydan önce, sadece bu olay değil, bu olaydan önce başlayan süreç, son 5-6 aylık süreç içerisinde biliyorsunuz enerji kesintilerinde artış söz konusu oldu. Biz bunun farkındayız. Bütün arkadaşlarımızla birlikte gerek EPDK Başkanımızla gerek Enerji Bakanlığı nezdinde çok girişimde bulunduk. Enerjisa'yı yakından takip ediyoruz. Onlar kendini yeniden çek etmek zorunda. Ekiplerini kontrol etmek zorunda ki 2016'dan sonraki süreçte biz yine bunu gündeme getirmiştik. Onlara ek ödenekler çıkarttırdık EPDK'dan. Yollarını açtık. Bir anlamda hatların yer altına alınması, şebekelerin revizesi konusunda kendilerine destek verdik ama buna rağmen bugün yaşananlar kabul edilebilir değil. İnşallah en kısa zamanda arıza olabilir ama arızanın giderilme saati artık bugünkü şartlarda 12 saat, 14 saat kabul edilebilir bir şey değil. Ağaçları bahane etmemek lazım ve gereken tüm tedbirlerin alınması lazım diye düşünüyorum. Biz bunun takipçisiyiz bütün arkadaşlarımla.
Biliyorsunuz ilk önce şehir hastanesinin yeri olarak seçilen bölge değiştirildi. Bakan Bey o bölgede ısrar etti. Fakat şehrin ulaşımı açısından bu yer değişikliğine, çevre yoluna yakın bir yer olmasına bir karar verilme aşamasına geldi şehir olarak. Ve bu karar çıkınca orada yeni bir proje, bölge değişikliği bir zaman aldı ve kaydı. Bir kere orada kafadan biliyorsunuz 1-2 yılımız gitti yani. Ardından o şehir hastanesini alan müteahhit işi bıraktı. Yani talihsizlik dediğim bu. İşi bıraktı. Bıraktı, işlerinin bozulduğu, şirketinin zarar uğradığını ileri sürerek bıraktı. Yarım kaldı inşaat. Tabii o hukuki müeyyideleri, taahhütleri onlar sürdü. Bu defa yeni alan üçlü bir konsorsiyum arkadaşlar bakın. İnşaatı alan firmalar da zayıf firmalar da değil. İki tanesi yabancı ülke, biri yerli alanlar. Bu üç ortaklık arasında hiç akla hayale gelmedik. Talihsizlik diye onun için kastettim. Bir sıkıntı yaşandı ve yine aynı şeyi yaşadık. Şimdi dış ülkelerin de şirketlerin de içinde olmasından ötürü bu defa bunları bir araya getirmek, bunlarla ilgili süreci takip etmek zaman alıyor. Zaman aldı. Geldiğimiz noktada Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sağlık Bakanımız birebir bu durumun takipçisi olarak bu şirketlerle, bunlarla bütün hukuki altyapılarıyla ve uzlaşma noktalarında şu anda bir çalışma var. Bu kısa sürede tamamlanacak diye bekliyoruz. İnşallah ondan sonra yola devam edeceğiz. Bu tabii ki bu noktaya gelmesi arzu edilen bir olay olmadı. Tamamıyla da o şirketler üzerinden ve bizim yer değişikliği kararımızdan bizim hastanemiz uzadı.
Bizler sizlerle yürüyoruz ve sizlerle yürüdüğümüz için şeref duyuyoruz, onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Tüm bu duygularla ben yeni kongremizin de hayırlara vesile olmasını ve 2023'ün bu ülkenin tarihinde yeni bir milat olarak önemine binaen hepimizin el ele omuz omuza yürüyeceği bir dönüm noktası olarak <clears throat> AK Parti'nin zaferiyle sonuçlanması için şimdiden çalışmaya başlamamız gerektiğini söyleyerek hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
İnşallah bundan sonraki seçimlerde de yine alnımızın akıyla çıkacağız ve Cumhurbaşkanımızın yüzüne artacağımıza ben eminim diyorum.
Hepinize teşekkür ediyorum. Durmak yok, yola devam.
Biz iki dönemdir il başkanımız Eyüp Özkeçeci başkanımızla birlikte devam ettik. İl yönetiminde de ben birlikte daha önce Eyüp Başkan'la çalışmıştım. Ve bugün 3 Şubat'ta yine kongremiz olacak. Bizim kongre adayımız Eyüp Başkanımız. Teşkilatımızla birlikte işimiz hizmet, gücümüz millet diye çıktığımız bu yolda tüm teşkilatlarımızla birlikte ilçe teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle temsilcilerine kadar çok büyük bir aile olarak birlik içerisinde, beraberlik içerisinde çalışmamıza devam edeceğiz. Yolumuz uzun, hedefimiz büyük, durmak yok, yola devam diyorum.
Artık bizim çocuklarımız bizim çektiğimiz çileyi çekmeyecek. Her 10 yılda darbe gören bir Türkiye'den, vesayet rejimi, ekonomik vesayet, askeri vesayetlerden kurtulan bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz.
İl başkanımız iki dönemdir il başkanlığımızı yapıyor. İnşallah bu yeni dönemde genel merkezimizin, Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle yeniden adayımız. Kendisini geçmiş hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimi iletiyorum. Ekibine teşekkürlerimizi iletiyorum. Yeni kongremizde, 3 Şubat'ta yapılacak kongremizde başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Yeni görev alacak arkadaşlarımıza da şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Bizim derdimiz milletin derdiyle dertlenmek. Bu yine dediğim gibi bir başına bir organizasyon değil. Gaziantep için söylediğimde Sayın Bakanımızdan başlayıp milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız, teşkilatımızın her kademesiyle milletimize hizmet etmeye şu ana kadar devam ettik. Allah'ın izniyle bundan sonra da devam edeceğiz.
Evet, buradayız efendim, alıyoruz.